Sayın basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz öncelikle. Bugün burada Sakarya'da sokak hayvanları sıkıntısıyla alakalı ciddi bir problem olan kısırlaştırma ile alakalı bir protokol imzalıyoruz. Daha önce imzalanan bir protokol vardı zaten. Bu protokolü biraz daha genişletmek, daha kapsamlı hale getirmek için sağ olsun Ekrem Başkanımız da çok büyük özveriyle çalışıyor ve bizi destekliyor. Bugün bu protokolü daha geniş hale getirmek için buradayız. Öncelikle ben burada Sakarya Büyükşehir Belediyesi'ne ve Sayın Başkanımız Ekrem Yüce'ye teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Çünkü Sakarya'da sokak hayvanları ile ilgili ciddi bir sıkıntımız vardı ve Ekrem Başkan bunun üstüne fazlasıyla eğilerek bizleri de bu işin içine katarak sokak hayvanları sıkıntısını çözmek için büyük bir özveri sergiliyor. Bundan birkaç sene öncesine kadar Sakarya Büyükşehir Belediyesi'ne ait geçici bakım evi ve rehabilitasyon merkezinde 2 veteriner hekim varken bugün 13 veteriner hekim istihdam edilmekte ve sokak hayvanlarına ciddi şekilde sağlık hizmeti verilmekte. Bu da bizi hayvanlar adına, hayvanların refahı adına mutlu ediyor veteriner hekimler olarak. Şu anda ciddi bir şekilde kısırlaştırma çalışması özel kliniklerle belediye arasındaki koordinasyonla sağlanıyor. Eylül ayından bu yana, Temmuz'da imzalanan bir protokol var. Eylül ayından bu yana 1221 köpek özel kliniklerde kısırlaştırıldı, işlemleri yapıldı ve belediyeye teslim edildi. Burada özel kliniklerde bu görevi yerine getiren veteriner hekim meslektaşlarımız da fazlasıyla özverili şekilde belediye ile birlikte bu çalışmayı yürütüyor. Onlar da hiçbir kazanç beklemeden aslında sadece maliyetine bu işleri yapıyorlar. Bu şekilde olması bu şehirde hayvan refahını koruyarak sokak hayvanları sorununu bir an önce bitirmemizi sağlayacak. Kısırlaşmış, aşılanmış sağlıklı hayvanları, rehabilite ettiğimiz hayvanları yaşam alanlarına bıraktığımızda sıkıntısızca yaşamlarını sürecekler. Birçok hastalığın önüne geçmiş oluyoruz ve üremenin önüne geçmiş oluyoruz. Bu da sağlıklı şekilde süreci yönetmemize neden oluyor. Tekrardan Ekrem Başkan'a bize verdiği destek, şehirdeki hayvanlara verdiği destek için teşekkür ediyorum. İyi günler.
Sağ olun. Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Çok saygıdeğer Veteriner Odası Başkanımız ve idare heyeti. Çok değerli çalışma arkadaşlarım. Çok kıymetli basın mensupları. Bugün Sakarya Veteriner Hekimler Odası'yla işbirliği halinde hayvanları, sokak hayvanlarını kısırlaştırma ek protokolünü imza törenine her biriniz hoş geldiniz der, her birinizi sevgiyle, saygıyla selamlarım. Değerli katılımcılar, Malum sokak hayvanlarının kısırlaştırma ek protokolü imza töreni bizim için çok önem arz eden konuların başında gelmektedir. Sözlerime başlamadan önce malumunuz ki dayanışma, birliktelik ve kardeşlik duygularımızın pekiştiği, küslüklerin ortadan kalktığı, rahmet ve bereketin bol olduğu günlerimizden bir tanesi olan 3 ayların başlangıç anlamını taşıyan mübarek Regaib Kandilini tebrik ediyor, hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Mevla'dan niyaz ediyorum. Bu faziletli günün milletimize, İslam alemine ve tüm insanlığa hayırlara vesile olmasını diliyorum. Değerli hazırım, Sakarya Büyükşehir Belediyesi olarak hayatın her alanında Sakarya'ya hizmet etmeye devam ediyoruz. Sakarya'ya hizmet ederken tarımdan sanayiye, sosyal hayattan eğitime, spordan turizme pek çok alanda hizmet etmeyi kendimize bir görev biliyoruz. Sokak hayvanları konusunda da ülkemize öncü olacak uygulama ve yenilikleri hayata geçiriyoruz. Kendini ifade edemeyen minik dostlarımızın dertlerine deva olabilmek, huzurla, güvenle ve sağlıkla yaşayabilmeleri için elimizden gelen desteği sağlıyoruz. Cenab-ı Mevla'nın bize emanet ettiği dostlarımızın yaşamlarını kolaylaştırmak için ürettiğimiz bir projeyle yemek artıklarından kedi mamasını kendi üretim bir tesis kurulumu için gerekli işlemleri başlattık. Sokak hayvanları için temiz içme suyu temin etmek amacıyla 10 lokasyonda otomatik suluklar yerleştirdik. Sakarya'mızda kedilerin konaklama ihtiyaçlarının karşılanması için kedi evleri ve 138 noktaya beslenme odakları yerleştirdik. Hava şartlarından etkilenen sokak hayvanları için ilçe belediyeleri vasıtasıyla kuş yemleri, kedi ve köpek mamaları dağıtmaktayız. Sakarya Büyükşehir Belediyesi olarak sokak hayvanlarının yanı sıra güçten düşmüş yük hayvanlarına ve zaman zaman yaban hayvanlara da hizmet vermeye devam ediyoruz ve çalışıyoruz. Kıymetli hazırım, Sakarya Büyükşehir Belediyesi Veteriner Hekimler Odası işbirliğiyle sokak hayvanlarımıza daha iyi yaşam alanı sunmak için bölgenin en kapsamlı ve donanımlı sokak hayvanları geçici bakım evi, tedavi ve rehabilitasyon merkezini hizmete açtık. Adeta orası modern bir hastane görevini icra ediyor.
18 bin metrekare alanda barınmadan tedaviye kadar pek çok hizmeti hayata geçirdik. Bu rehabilitasyon merkezimizin sayesinde 10 binden fazla sokak hayvanının ise tedavisini gerçekleştirmekteyiz. Geçtiğimiz Temmuz ayında Veteriner Hekimler Odası ile imzaladığımız protokol sayesinde her yıl Sakarya'mızda 5000 adet hayvanın kısırlaştırılması, aşılanması, çiplenmesi ve küpelenmesini sağlamaktayız. Bu protokol kapsamında sokak hayvanları için 10 milyon TL'lik bir bütçe ayırdık. Kıymetli hazırım, biliyorsunuz ki liderimiz, baş tacımız, Cumhurbaşkanımız sokak hayvanlarının korunmasını sağlamak için birçok talimatlar bize vermektedir. Bizler de Cumhurbaşkanımızın bu talimat üzerine çalışmalarımıza hız kesmeden devam etmekteyiz. Satın alma, sahiplen, satın alma, sahiplen sloganıyla hareket ederek sokak hayvanları geçici bakım evi, tedavi ve rehabilitasyon merkezi, veteriner hekimleri ve alanında uzman personeliyle hayvanlara yönelik sahiplenme çalışmalarımızı titizlikle sürdürüyoruz. Bu kapsamda Büyükşehir Belediyesi olarak resmi sitemizden başlattığımız online başvuru ile sevimli dostlarımızı sahiplendirme imkanı sunmaktayız. Bunun yanı sıra mesai saatleri içerisinde merkezimizi ziyaret eden hemşehrilerimiz talep ettikleri takdirde kedi ve köpekleri istediği şekilde sahiplenme imkanını ve hatta onların kendi sahiplendiği evlerinde de bakım imkanlarını sağlamaya çalıştığımızı buradan ifade ediyorum. Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonraki süreçte ve doğaya ve hayvanlara olan hassasiyetimizi ortaya koymak için elimizden gelen gayreti bütün ekip arkadaşlarımızla birlikte sürdürmekteyiz. Değerli hazırım, bugün burada Sakarya'mız ve ülkemiz için çok önemli bir çalışmayı bir arada gerçekleştirmek için toplanmış bulunuyoruz. Sokak hayvanlarımızı koruduğumuz gibi onlardan korkan hemşerimizin güvenliğini de sağlamak bizim tabii ki görevimiz, vecibemiz. Kontrolsüz üremeye çeteleşen köpeklerin en temel çözümü bu üremeyi kontrol altına almaktır. Sakarya Veteriner Hekimler Odası ile bugün imzalayacağımız protokol sayesinde kısırlaştırma seferberliğini başlatıyoruz. Bu kısırlaşma sayesinde sokak hayvanlarımızın dengeli üremelerini kontrol altına almaktayız. Buna ilaveten ömürlerini verimli ve sağlıklı bir şekilde geçirmelerini de sağlamak için gerekli önlemleri, tedbirleri alıyoruz. Kıymetli hazırım, Hazırladığımız bu kıymetli proje ve bu çalışmayla ilgili fikir üreten, destek veren, güç veren Veteriner Hekimler Odası Başkanı ve idare heyetine, bütün çalışma arkadaşlarıma ve emeği geçen ve de geçecek olan herkese şimdiden teşekkür ediyorum. Projenin şehrimize hayırlı olmasını diliyorum. Sizleri bir kez daha saygıyla selamlarken şu ana kadar yaptıklarımızın bir özetinde tekrar ifade etmek istiyorum. Sakarya ilinde 25 adet klinikte 1221 adet sokak hayvanı kısırlaştırıldı. Büyükşehir olarak 645 adet toplama yaparak kısırlaştırma için gerekli önlemler alındı. Protokol sonrası 1866 kısırlaştırma işlemi tamamlanmış oldu. 1.605.867 TL hak edişleri yapıldı ve ödemeler gerçekleştirildi. Yine bu dönemde 7307 köpek, 585 kedi, 7892 yani ortalama 8000 kısırlaştırma işlemleri yapıldı ve bu işlemler 11'e çıkarılmak üzere ve 10.000 daha yapılmak üzere gerekli çalışmalar başlatılmıştır. Ben bu çalışmaların şehrimize, ülkemize, insanlığa hayırlı olması temenni ediyorum. Her birinizi tekrar sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Rahmet, ihsan versin ve çalışmalarımız şehrimize, ülkemize, insanlığa hayırlı olsun inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı olsun. Hayır. Eyvallah. Peki. Buyurun. Teşekkür ediyoruz. Oturabilirsiniz, çıkabilirsiniz.